Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
İrem merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Şimdi seninle bugün yine eğitimlerde kaçıncı günümüz?
Üçüncü günümüz.
Üçüncü günümüz. Şimdi yine her zamanki videolarımızda olduğu gibi arkadaşlara kaputumuz nereden açılıyor onu bir gösterelim.
Şuradan açılıyor.
Güzel. Şimdi buradan çekiyoruz kolu. Önde de yine bir mandalımız var.
Şurada altta.
Evet, o mandalı kaldır.
Kaldırdım.
Yine bunu da gösterelim. Şu mandalımız.
Evet.
Şimdi İrem, sana sınavda hocalarımız buradan sorular soracak. Aracımızın motor yağ kapağı ve yağ ölçüm çubuğu.
Şu sarı.
Güzel. Aracımızın motor soğutma suyu.
Şu.
Evet. Silecek suyumuz.
Sarı kapaklı olan.
Güzel. Akümüz.
Burası.
Hidrolik yağ.
Burası.
Hava filtremiz.
Şurası.
Güzel. Peki sigorta kutumuz nerede?
Burası.
Bir de radyatörümüz var.
Ön tarafta.
O da ön tarafta. Bir de şu sağlı ve sollu olanlar neydi? Amortisör yani süspansiyon.
Süspansiyon.
Tamam.
Tamam.
Onları sormuyorlar ama yine siz bilin. Nadir de olsa sorabilir. Sana sınavda buradan hepsini sormasa bile bunlardan mutlaka birkaç soru soracak. Tamam.
Tamamdır hocam.
Gayet güzel. Şimdi burayı kapatalım. Bagaja geçelim.
Bagajımız.
Düğmesi yine evet. Şimdi burada halifleksimizi kaldırıyoruz. Krikomuz hangisiydi?
Kriko yedek lastik.
Stepme veya yedek lastik diyoruz. Kriko hangisiydi? Şuradaki bulunan siyah.
Şu siyah.
Aracı kaldırmaya yarayan. Tamam.
Tamam.
Bijon anahtarı.
Bu.
Güzel. Reflektör. Üçgen reflektör.
Üçgen olan bizimki.
<laughs> Evet, bizimki kırıldı.
<laughs>
Onu şehir içinde kaç metreydi? 30.
30'a 150.
150. Evet, şehir içinde 30, şehirler arasında 150.
150.
Güzel. Bir de yangın tüpümüz var. O nerede?
Burada.
İlk yardım çantamız.
Burada.
Güzel. Bunlar da bagajda bunlar var. Tamam.
Evet.
Kriko'yu bir daha göster.
Kriko buydu.
Güzel. Tamam. Evet. Bunları da sordu. Sana direksiyona geç dedi.
Evet. İlk önce lastiklerimize bakıyoruz.
Güzel. Lastiklerimizin dördünü de ayakla kontrolünü sağlıyorsunuz.
Dördünü de.
Güzel. Evet. Şimdi direksiyona geçebiliriz. İrem, şimdi direksiyonumuza geçtik.
Evet.
Şimdi ilk önce neler yapmamız gerekiyor? Sen onları sırasıyla anlat.
Tamam. İlk önce ayağım debriyaja değmesi için koltuğumu öne aldım.
Evet, rahat basabil.
Rahat bir şekilde.
Güzel. Debriyaja sonuna kadar rahat basacak şekilde koltuğunu ayarladın.
Evet.
Daha sonra
Sonra aynalarımı ayarladım kendime göre.
güzel. Ve
Ondan sonra da kemerimi takıyorum.
evet, en önemli olarak kemeri takmayı unutmuyoruz. Mutlaka bağlıyorsunuz. Tamam. Şimdi sana sınavda yine bu içeriden hocalarımız sorular soracak. Aracımızın hız göstergesi hangisiydi İrem?
Hız ortadaki, yandaki, sol, sağdaki.
Güzel. Devir saati, yakıt. Güzel. Sinyal kolumuz hangisiydi? Yukarı, sağ.
Sağ, aşağı, sol.
Güzel. Peki farlar nereden yanıyordu?
Park farı,
Bir kere öne çevirdiğimizde park, bir daha çevirdiğimizde evet.
kısa far, uzun far, selektör.
Kolu aşağı doğru ittiğimizde uzun. Direksiyon doğru çektiğimizde de selektör. Harika. Aracımız kaç vites?
5 ileri bir geri 6 vites.
Tamam. Dörtlümüz nerede? Dörtlü flaşör.
Şurada.
Güzel. İç aydınlatmamız nerede?
Burada.
Tamam. Kaç tane aynamız var?
3 tane, iki yanlarda, bir içinde.
İçeride. Güzel. Kornamız nerede?
Bizim burada.
Evet. Sinyal kolunun hemen ucunda.
Evet.
Genelde arabalarda nerede? Burada oluyordu.
Ortada oluyor.
Evet. Bizimki orada oluyor. Başka ne sorabilir? Peki arka cam rezistans ısıtıcımız.
Burada.
O düğme. Klima düğmemiz.
Bu düğme.
Güzel. Kaç frenimiz var?
İki fren, bir el freni, bir ayak frenimiz var. Ortada.
Evet, ortadaki de freni ve ayak freni. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Evet, şimdi aracı çalıştırmaya geldiğinde de mutlaka aracımızın vitesi nerede olması gerekiyordu?
Bir boşta olması gerekiyor.
Boşa alıyorsun. Ve debriyaj frene mutlaka ne yapıyorsunuz? Basıyorsunuz çalıştırmadan önce. Basalım şimdi İrem. Frene debriyaja bastık. Eğer koltuk şeyse biraz daha istersen öne çekebilirsin. Tamam.
Tamam.
Şimdi kontağı yarım tur çevirdik. Işıklar yandı.
Çevirdim.
Onlar söndükten sonra bir daha basıyorsun.
Sönmesini bekliyoruz.
Yarım saniye, tamam. Hemen basıp bırakıyorsunuz. Vitesimizi kaça aldık?
1'e.
1'e aldık. Sonra
Ayağımı frenden çektim. Yavaş yavaş debriyajdan çekiyorum.
bir şey daha var.
El frenim.
Neydi? Evet. Güzel. Tamam. Onu mutlaka gösterge panelini kontrol edin. Mesela burada ikaz ışığı yanıyor ya.
Evet.
Eğer ki o ışık yanıyorsa el freni indirmemişizdir. Onu mutlaka indiriyoruz. Sonra yavaş yavaş sol sinyalimizi vererek aynaya da bakıyorsun İrem.
Kimse yok. Yavaş yavaş.
Güzel. Şimdi düz bir şekilde gidelim. Evet. Aynen. Birle kalktık. Biraz hızlandıktan sonra 2'ye alıyoruz.
2'ye aldım.
Evet. Sen buradan devam et.
Şimdi ilk önce rampa parkuruna gideceğiz. Tamam mı İrem?
Tamam hocam.
Evet İrem. Şimdi bu başlangıçtan çıkarken ilk önce sağa dönüş yapıyoruz ve orada sağda yavaş yavaş duracağız. Tamam. Şimdi yavaşla, sağa yaklaş, yolu kontrol ederek solu kontrol ediyorsun ve en sağa gel.
O.
Yavaş yavaş, hiç acele etme. Şimdi şu dubayı geçtikten sonra burada duracağız ve aracı geri kaçırmadan, stop ettirmeden kalkış yapacaksın. Evet. Şimdi aracımız yine burada mutlaka birde oluyor. Tamam mı?
Bir de şu an.
Şimdi yavaş yavaş ne yapman gerekiyor?
Ayağımdan frenden çekeceğim.
Hayır. Dur şimdi. Önce debriyajı yavaş yavaş titreme noktası orada tutuyoruz.
Titretiyorum.
Şimdi freni bırakıyorsun. Gaz.
Gazlıyorum.
Debriyajı tutmaya devam. Güzel. Tekrar duralım İrem. Şimdi bir kez daha ayarla kendin. Titremeyi hissettin. Harika. Gaz veriyorsun. Yavaş yavaş. Güzel. Burada önemli olan o hani titreme dediğimiz kavrama olayı var ya.
Evet.
Ayağınız frendeyken önce debriyajı ayarlıyorsunuz. Debriyajı orada tuttuktan sonra gaz vererek böyle bir içinizden bir 5-6 saniye sayın. Şimdi tekrar bir daha yap. Şimdi ben hiç karışmayacağım. Güzel. Yavaş yavaş. Devam et. Şimdi İrem sola geçeceğiz. Ayna yolunu kontrol et. Şu ileriden levhalardan sola karşıya dönüş yapacaksın. Yine burada dediğim gibi dur kalk olursa biraz önce yaptığın gibi kavramayla kalkıyorsun, tamam mı? Eğimli bütün yollarda.
Tamam.
Yolu kontrol et. Eğer yol müsaitse geç. Burayı geçtikten sonra da artık ikiye alabilirsin. Biraz hızlanıp ikiye al. Şimdi ilerideki kavşaktan sola döneceğiz. Şimdi İrem, dönüşlere geldiğimizde sinyali unutmuyoruz, tamam mı? Sonra vitesimizi 1'e alıyoruz ve 1'e aldıktan sonra da debriyajı hemen bırakmıyorsunuz. Yarım debriyajla. Şimdi istersen dönüş yapacaksın. İleriden sola döneceğiz. Sinyalini ver. Güzel. Vitesini ayarla. Debriyajı bırakma. Yavaş yavaş acele etme. Bırak gitsin o. Yavaş yavaş dön. Geri kaçırmadan. Evet. Buradan aşağı devam ediyoruz. Ani frene gideceğiz. Evet İrem, şimdi buradan orta şeritten devam et. Döndükten sonra artık ikiye alabilirsin.
Evet İrem, şimdi ani freni yapacağız. Sağa geç. Hızını 30'a ayarla. Ben sana dur dediğimde hemen ani frenle duruyorsun. Hazır ol. Dur. İrem, harika bir duruştu. Şimdi durduk. Vitesini kaça aldın?
Biri aldım.
1'e aldın. Sonra ne yapacağız?
Yavaşça kalkıyorum.
Evet, yavaş yavaş yine kontrollü bir şekilde sinyalini harika sola verdin. Devam et şimdi. Burada kesinlikle en çok yapılan hatayı yine söylüyorum. Debriyaj frenle ikinci viteste duruyorsunuz ama 2 ile kalkmaya çalışıyorsunuz. O da ne yapıyor? Aracımız stop ediyor. Her durduğumuzda, her yavaşladığımızda mutlaka vitesi boşalıp tekrar bir alıyorsun. Tamam. Şimdi sola geç İrem. L parka gidiyoruz. Devam et. O arkamıza geçti. Evet. Buradan devam et. Bu aracı solladım. Tamam. Yavaşla biraz. Güzel. Düz devam et. Evet İrem. Şimdi L parkı yapacağız. Yavaş yavaş ilerle. Şimdi buradaki önemli olan neydi İrem? Şu yer bulunan siyah nokta, yani fiskiyeyi yerdeki bulunan sayılara hizalıyorsun.
Noktayı sayılara getir.
İlk önceliğimiz bu, ortalamak. Şimdi buraya gireceksin. Şu 5'i omuz hizamıza getireceğiz. Bunları yine sırasıyla söyleyelim. Yavaş yavaş git. Hizalaman güzel mi? İyi değil mi?
İyi.
Ortalama. Güzel. Şimdi şu 5. dubayı tam omuz hizana geldiğinde arabayı durduruyorsun. Yavaş yavaş. Hiç aceleye gerek yok. Yarım debriyajla. Tam omzunda olsun.
Biraz daha
Evet. Tamam, süper. Şimdi vitesimizi geri alıyoruz. Sonra dörtlümüzü her geri giderken yaktık. Şimdi direksiyonu ne tarafa kıracaksın?
yapıyorum.
Ne tarafa gireceksek, evet, sağa gireceğimiz için tam sağa yaptık.
Sağ.
Şimdi iki aynayı kontrol ederek yine yarım debriyajla yavaş yavaş gel. Burada içeri girerken de arabamız tam düz olduğunu anlamak için de sol aynamız birinci dubaya hizalandığında durduruyoruz. Yavaş yavaş böyle gel. Hızlanırsa yine debriyajı ezebilirsiniz. Böyle debriyaja basabilirsin yavaş yavaş.
Birinciyi gördüm.
İçeriye tam gireceğiz. Gel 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 gel. Araba düz olana kadar gel.
Gelsin, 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 gelsin. Şimdi şu soldaki birinci dubayı ayna hizasına getir. Biraz daha. Tamam, durduruyoruz. Burada durduk. Şimdi direksiyonu 1,5 tur düzelttik. İkinci dubayı da direksiyona veya bileğimize getiriyoruz. Yavaş yavaş. Debriyaja tam bas. Güzel, harika. Tamam. Şimdi parkuru yaptık. Yine çıkışta vitesimizi geri vitesten birinci vites alıyoruz. Dörtlümüzü kapatıyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Şimdi öndeki dubayı aynamız bir karış geçecek şekilde ileri düz alıyoruz.
Tamam.
Yavaş yavaş ilerle şimdi. Yine burada hafif bir kavrama yaptırıyorsunuz. Titreme. Orada freni tutuyorsun. Güzel. Şu aynamız bir karıştan fazla geçmesin. Tamam. Harika. Şimdi direksiyonunu harika.
Tam sağa kırıyorum.
Yavaş yavaş yine dubaları kontrol et. Freni bırakabilirsin. Debriyajı bırakmadan. Debriyajı yine eze eze. Harika. Yavaşça burada duruyoruz. Tamam. Şimdi direksiyonunu düzelttin. Sol sinyal vererek dışarı doğru çıkıyorsun. Yolu kontrol et. Yol müsait mi? Araç varsa bekleyin, yoksa devam et. Toparlamaya başla İrem. Sağ hemen. Harika. Düz devam ediyoruz. Şimdi yola çıktık. Düz bir şekilde hızlanıp hemen vitesimizi ikiye alıyoruz. Tamam, böyle yavaş yavaş git. Şimdi paralel parka gidiyoruz İrem. L parkın güzeldi. Aferin. Evet İrem, şimdi paralel parka geldik. Şimdi gazı bırak. Debriyaj frenle yavaşla. Şurada bir duralım önce. Gel sağa. Burada bir dur. Gel. Bekle, ben şimdi anlatacağım. Şimdi bak, burada biz dubalara rakamlar yazdık. 7, 8, 9. Tamam mı? 3 tane yerimiz var.
Evet.
Burada bizim önceliğimiz, sen biliyorsun ama yine biz bunu hatırlatalım. Yerdeki çizgiyi tam ortalayacağız. Ondan sonra numara yazan dubayı ilk önce nereye getiriyorduk?
Arka şu boşluk küçük olan kelebek camı.
Kelebek cama, değil mi? Güzel. Şimdi ilk önce arabamızı bir yaklaştıralım. Biz 8 numaraya yapacağız şuraya.
Hı hı.
Şimdi biraz yavaş yavaş ilerle. İlk önceliğimiz arabayı düzeltmek. Yavaş yavaş. Evet. Gitsin, gitsin, gitsin. Düzelt şimdi direksiyonunu. Güzel. Şimdi şu 8 yazan dubayı arka kelebek cama getir. Yavaş yavaş. Ayağımız hep debriyaj frende yine. İlerle, ilerle. Yavaş yavaş.
Onu gördüğünde durduruyorsun. Gördün mü?
Gördüm.
Güzel. Şimdi yine geri giderken geri vitesimizi aldık. Geri giderken bir şey açıyoruz. Onu da açalım. Güzel. Şimdi L parkta olduğu gibi direksiyonu ne tarafa kıracaksın?
Sağ.
Evet, tam sağa kır. Şimdi bakacağımız ayna sol ayna. Oradan 3.
Sol ayna.
dubanın dibini göreceğiz. Tamamını gördüğünde arabayı durduruyorsun. Gel yavaş yavaş. Debriyajı yine basarak yavaşlatabilirsin. Evet.
1, 2, 3.
2. Tamam, süper. Direksiyonumuzu burada durdurduktan sonra 1,5 tur düzelttin.
1, yaptım.
Şimdi ilk ayarlamış olduğumuz dubayı hemen aynanın arkasında kaybettiğimizde, hiç göremediğimizde arabayı durduruyorsun. Gel yavaş yavaş.
Aynen.
Tabii aynayı da indirdim. Tamam. Numarayı kaybedeceksin. Göremediğin anda dur.
Buldum. Göremiyorum.
Hiç göremiyorsun değil mi? Tamam, güzel. Şimdi direksiyonu girerken sağa yapmıştık. Şimdi direksiyonu tam tersine sola kırıyoruz.
Sola yap.
Evet. Şimdi yine bu aynaya bakarak yavaş yavaş arabamızı düzeltiyoruz. Tekerler sarı çizgiye değmek zorunda. Güzel. Önü de tam düzeldi mi? Durdurdun. Süper. Direksiyonu da düzelttik. Parkurumuz bitti. Vitesini 1'e aldın.
Evet.
Dörtlünü kapatacaksın. Sol sinyalini verdin.
Kapattım.
Şimdi burada şu ilk dubayı, tamam mı? Bunu arabanın önü biraz geçince duracağız.
Tamam.
Çünkü hocalar orada biniyorlar araca. Şimdi yavaş yavaş git.
Hı hı. Tam, tam sola kırıyorum.
Tabii tam sola kırdın. Yavaş yavaş çık. Yine kontrollü bir şekilde.
Evet.
Evet, bunu geçince duralım. Biraz daha. Tamam. Şimdi tekrar durduk. Direksiyonu 1,5 düzeltiyorsun. Yine kafamızı çevirip yolu kontrol ediyoruz. Yok değil mi araba?
Şu an yok.
Tamam, şimdi devam et. Harika. Şimdi düz gidiyoruz. Hangi parkurumuz kaldı? 25 metre geri parkurumuz kaldı. Oraya gidiyoruz. Şimdi İrem, ileride döner kavşağımız var. Oradan geriye U yapacağız. 25 metre alanına geçeceğiz. Evet, aynen oraya. Dönüşe geldiğinde her şeyi ayarla. Önce ne yapıyorsun dönüşlerde? Vitesini düşürdün, sinyalini verdin. Yavaşla, debriyajla çevirmeye başla. Yavaş yavaş. Evet, devam et şimdi yavaş yavaş.
Güzel. Şimdi buradan sağa yaklaş. Buraya geldiğinizde de ilk önce şu yerdeki bulunan şerit çizgisini sağımızda olan onu ortalıyorsunuz. Daha sonra biliyorsun ileride sarı çizgiler var. Oradan çapraz olandan içeri gireceğiz. Burada biraz yavaşla bekleyelim. Evet İrem. Şimdi gidelim şu ilerideki sarı çapraz çizgiden içeriye gireceksin. Girerken de burada mutlaka sağ sinyalimiz açık oluyor arkadaşlar. Ayağın böyle debriyaj frende olsun. Sarı çizgiye geldiğinde çevirmeye başla direksiyonu. Buradan gir içeri. Gir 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 gir, biraz daha gel. Kaldırım kaybolsun. Şimdi düzelt direksiyonu hemen. Biraz daha çevir çevir çevir. Güzel. Böyle duruyorsun İrem. Direksiyonu da düzelttin. Şimdi geri gideceğiz. Tamam. Şimdi aynalara bakıyorsun. Çizginin dışına çıkmayacak şekilde, tamam.
Tamam.
Şimdi dörtlünü de açtın. Güzel. Yavaş yavaş gel şimdi. Yine burada yarım debriyajla gidiyoruz. Debriyajın hepsini bırakmıyorsunuz. Araba hızlanırsa debriyaja basıyorsun. Duracağın zaman da debriyaj fren. Evet. Sola yaklaştığı için sağa kırıyor İrem. Hangi yöne giderse o yönün tersine kırıp düzeltiyorsunuz. Birazcık daha geldin mi yeterli. Tamam İrem, güzel. Durabilirsin. Süper. Şimdi durduk. Evet, vitesini 1'e aldın. Dörtlünü kapattın.
Kapattım.
Sonra
Sola sinyal verdim.
evet, yavaş yavaş çıkalım.
Çıkalım mı?
Evet. Şimdi çıktıktan sonra hemen sağ şeride girelim. İleriden sağa dönüş yapacağız. Burada da bunu hatırlatıyorum yine. Buradan sağa rampa aşağı döndüğünüz için 2 ile dönebilirsiniz ama ayağınız debriyaj frende olsun. Tamam mı? Eğer ki 1 ile dönerseniz de döndükten sonra hemen debriyajı bırakmayın. Önce evet sağa döneceğiz.
Sağa mı dönüyoruz?
2'ye alıp öyle bırakıyoruz. Şimdi sen mesela 1 ile dönüyorsun ya.
Hı hı.
Yine ayağın bak solu kontrol ederek debriyaj frende olsun. Gel sağa. Hemen sağa yaklaşıyorsun. Güzel, toparla. Şimdi 2'ye al hemen. Çünkü rampa aşağı hemen hızlandığı için. Güzel. Evet İrem, şimdi bu kavşaktan sola döneceksin. Sinyalini verdin.
Vitesimi biri aldım.
Güzel. Şimdi yavaş, acele etme. Dön. Yolu kontrol ederek yavaş yavaş. Harika. Toparladın. Güzel. Hemen orta şeride gir ve düz gidelim. Şimdi başlangıç noktasına gireceğiz. Bütün parkurları yaptık.
Sizi daha sonra hocalarımız başlangıca götürüyorlar ve bizim başlangıç noktamızın karşısında sınavı sonlandırıyorsunuz. Eğer ki yolda hiçbir hata yapmadıysanız, buraya kadar geldiysek sınavı başarıyla geçmiş oluyorsun.
Evet.
İnşallah sen de İrem öyle olacaksın.
İnşallah hocam.
Şimdi sağa dönelim İrem. Sağ her zaman dar kavis, sola geniş kavisle dönüyorsunuz. Güzel. İleri gidelim. Bizim başlangıç noktasının karşısında duralım. Yavaşla İrem, o durmuş. Sen de debriyaj frenle dur. Evet. Şimdi ne yapacaksın durduğunda bunu?
Bir alacağım.
Evet. Tamam. Bekleyelim. Devam et sen de yavaş yavaş. Sınavda böyle önünüzde araçlar durabilir. Bir araç görürseniz hemen debriyaj frenle yavaşla siz de duruyorsunuz ve vitesim 2'de ise 1'e düşürüyorsunuz. Şimdi biraz daha gidelim. Şu kırmızı aracın yanında sonlandıralım. Yavaşla. Tamam, güzel. Şimdi İrem, aracı terk ederken de önce vitesini boşa alıyorsun. Kontağımızı kapatıyoruz. Vitesi tekrar 1'e alarak el freni düğmeye basmadan direkt çekiyorsun. Tebrik ediyorum İrem. Görüşmek üzere.
Teşekkürler hocam.
Spell double pain. My eyes see your face, searching for a straight to.